yapıyorsun ayı? Pardon ee, çok özür dilerim. Birader kusura bakma arkadaşım benim meczup Pardon. o yüzden öyle yaptı yani bilmiyor ne yaptığını. Pardon. Ne meczup ulan numara yapıyor bu. Abicim bak bu bu dedi vallahi billahi bu dedi git bak bakayım takavunlar olmuş mu dedi hepsi yerinde mi dedi bu dedi abi. O. Ne biçim konuşuyorsun lan sen benim nişanlımın hakkında? Ben de öyle dedim abi. Ol. Ne biçim konuşuyorsun dedim, sen elalem'in karısı hakkında dedim. O tarlayı sana sürdürtmezler dedim. O meyveyi yiyen vardır Ol. dedim. Sana koklatmazlar, yedirmezler dedim. Demedim mi Altan? Demedin lan! Nasıl demedim? Demedin lan! Orada iki tane kız görüyorsun, götün başına oynuyor, yalan, sen yalan konuşuyorsun. Yalan konuşuyorsun esas sen yalan konuşuyorsun. Sıra, ben Sen beni gömüyorsun lan? Misyoner misiniz lan siz? Yok. Misyoner izamına koş! Atar atar, atar adamı, siker atar ulan! Hamdi! Oğlum. Hamdi mi dedi o? Hamdi dedi. İyi o zaman bizde bir şey yok. İyi. İyi. Saygılar abi. Böyle bırakıyorum. Öldürün lan şunları. O zaman... Öldürün lan! Üç, kaç! <laughs> Bunları kaç kere konuştuk hayatım? Babam yani. kızarıyor. Allah belanı versin senin Gülkan! Allah belanı versin. Altan bela okuma zaten ne geliyorsa başımıza senin bu bela okuman yüzünden geliyor bilader. Bilader adamların hamdisini öldürdün. Hiç diyerek mi öldürdüm Altan? Zaten şu genç yaşımda katil oldu. E, Yurkan'ım artık bu gece bir sonu istemeyemeyim. Tuz yıldır. Hep elinde hep elinde bir, toh, like, What, da, olu, şey bir <laughs> <Bazen> bunları Altan. Ben de iki tane var da ne oldu? Bak bir yeri Sen bunları boş ver gel. Havayı Singles <Sessizlik> <Kodim kokuyor biraz. Sessizlik> <Sessizlik> <Sessizlik> Ne yapıyorsun, ayı? Pardon, çok özür Birader kusura bakma, arkadaşım benim meczup, B o yüzden öyle yaptı yani. Bilmiyor ne yaptığını. Ne meczubu lan, numara yapıyor bu. Abiciğim bak, bu, bu dedi, vallahi billahi bu dedi. Git bak bakayım, kavunlar olmuş mu dedi, hepsi yerinde mi dedi, bu dedi abi. O... Ne biçim konuşuyorsun lan sen benim nişanlımın hakkında? Ben de öyle dedim abi. O... Ne biçim konuşuyorsun dedim, sen o... el alemin karısı hakkında dedim. O tarlayı sana sürdürtmezler dedim. O meyveyi yiyen vardır o... dedim. Sana koklatmazlar, yedirmezler dedim. Demedim mi Demedin lan! Nasıl demedim? Demedin lan! Burada iki tane kız görüyorsun, götün başına oynuyor, yalan sen konuşuyorsun. Sen yalan konuşuyorsun, esas sen Siz, yalan konuşuyorsun. Sen beni alın ne lan? Misyoner misiniz lan siz? Misyoneriz amına koy! <laughs> atar atar tatar adamı siker atar ulan! <laughs> Hamdi! Hamdi! Oğlum! Hamdi mi dedi lan? Hamdi dedi. İyi o zaman, bizlik bir şey yok. İyi. İyi. Saygılar abi. Böyle bırakıyorum. Öldürün lan şunları. O zaman... Öldürün lan! Üç, kaç! Bunları kaç kere konuştuk hayatım? Kapatmam lazım hayatım. belanı versin senin Gülkan! Allah belanı versin. Altan bela okuma zaten ne geliyorsa başımıza da senin bu bela okuman yüzünden geliyor bilader. Bilader adamların hamdisini öldürdün. Hiç diyerek mi öldürdüm Altan? Zaten şu genç yaşımda katil oldu.